Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Robbery Madness'tayız. İşte can sıkıntısından bulduğum Google Play oyunları. Fazlası yok. Amaç yirmi bir tane şey var. Hmm. İşte şunun gibi parıldayan ödüller. Anahtar. Böyle parıldayan ödüller var. Bunlardan bulacağız. Bunu niye almıyor? Smart vitamin ne oğlum? Kimse yok mu? Ben geçtim buraya hacı. Hadi bakayım. Kameralarda ne? Nereye baktı belli değil ki. Döndür kafanı. Ananı avradı. Sıçtık. Nereden geliyor oğlum? Robot sesi geliyor ha. Heh. Allah'a şükür. Bu ne oğlum? Buzdolabını mı çalacağız lan? Bu nasıl bir sesti? Aha ben gidiyorum. Ben gidiyorum hacı. Çok ses çıkmaya başladı, ben gidiyorum. Şimdi buradan gidelim bakalım. Hı. Hı hı. Çanta bulduk, bir de saklanma yeri bulduk. Aha çikolata bulduk. Şurada bir şey var mı? Yok. Şurada bir tane pomps ne oğlum? Ayakkabı bulacağız. Hadi kamera diğer tarafa. He. Yok. Burada da yok. Nerede onun bu ayakkabı? Bu ne lan? Buradan gidemiyoruz. Oğlum bu ayakkabı nerede? Ana. Geliyor. Arkadan dolanacağım o zaman. Arkadan iyi. Orada olmaz. Bir tane mavi anahtar buldum değil mi ben? Mavi anahtarlı yere gidelim o zaman. Mavi anahtarlı yer ne oğlum? Mavi kapı.
Selamünaleyküm. Beni görüyor musun Toçum? Hadi gitsen artık. Şimdi ben nereye geçeceğim? Gördün mü lan? Aha. Evet, bak yedik. Bana şöyle fake atsam. Aman sen. Ana geliyor. Evet arkadaşlar, yere yedik. Kaç. Aha. Gir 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 gir. Oh tamam. Alarm alarm bir hatlar çaldı ya. Neyse bakalım. Aha bulduk mavi kapıyı. Aç oğlum. Kettle çıktı. Hamburger. Bu mu? Aha. Balta buradaymış. Oo. Adam buraya geliyor. Levye. Gir şuraya bir yere. Parfüm. Adam gelecek, bir çekil git kamera ya. Bu kameralar kapanmıyor mu oğlum bu oyunda? Ha, buraya çıkmış. Dur önce şuraya girelim. Bana. Aha ayakkabı buradan çıktı. Burada ne halt diyorsa bu ayakkabı. Aha kırmızı anahtar. Bir şey daha bulduk. Bebeği niye alamadık? Ben şurada bir şey var, bunu alayım. Bu ne? Havuz. Cepleyemedik havuzu. Bunu aldım. Bunu aldım. Hop. Burada ne var ne yok aldım. Bu kadar şey topluyorum, daha dokuz mu? Sabahtan beri bir şeyler alıp duruyorum. Aha yeşil anahtar. Bunu alamıyoruz. Poster. Aha, robot sesleri geliyor. Aha. Levi al, al artık. Ananı avradını. Lan bir yarım saatte levye alıyorsun oğlum. Hayır, görme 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 görme.
Oh. Şimdi. Levyeyi aldık. Ee, ben bu kapıyı niye açtım? Şöyle bu tarafta işimiz bitti o zaman. Karşı tarafa geçeceğiz. Aa, burada bir şey var lan, kitap var. Burada kitabı görmemişim ben. İyi. Şimdi hacı. Orada bir robot var. Oo, saklanma yeri. İyiymiş. Şu ara yere girelim. Aha, gidiyor. Hop, çık bakayım. Kesin karşımıza çıkacak var ya bu. Aha dur. Çikolatayı al. Al şunu. Burada ayakkabı vardı, bunu da alalım. Hop, bunu da alalım. Şuradaki yeşil anahtar almıştın değil mi? Gir buraya. Kapat. Bu ne? Roket diyor oğlum. Roket ne arıyor? Aha. Kameralar iki dakika boyunca kapandı. Oo, şurada adam var. Sen burada ne yapıyorsun lan? Ben buraya anahtarla geliyorum. Adam lay lay lom geliyor. Gittin mi? Çıkıyorum bak. Aha, şurada bir şey daha var. Başka bir şey yok değil mi burada? Gitti. Karşıdaki şeyleri al arkadaşlar. Malzemeler. Oba. Sen de gel. Sen nesin? Gel oğlum. Ay senin. Şuradan bir yerlerden giriş yok mu? Aha, araba var burada. Arabayı cepledik. Tamam, sen orada dur. Bu ne? Göz var. Ney? Güzelmiş abi. Bu adam burada ne yapıyor? Neyse, bulaşma oğlum, burada da adam var la. Az önce limonata aldım. Sen ne yaşıyorsun lan? Elbise melbise diyor.
Ne mal adam. Gidelim de bir dövelim onu. Aha. <laughs> Aa, bu ne? Roket onunu. Roket diyor. Şurada bir şey var. Bu ne la? Sen? Heh. iki idi üç oldular. Çekil git oğlum. Şimdi çıksam. Aha durdu. Ben buradan nasıl hareket edeceğim lan? bir, iki, üç. Aha geliyor. Şu şerefsiz de çıktı bir yeşilli. Aha. Oradan illa geri dönecek. Geliyor. Kanka yeter oğlum. Orada bir şey var, onu alacağım. Oyun konsolu. Gir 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 gir. Onu, onu almam lazım. Mountain diyor. Hmm. Oğlum bir yürü git da. Aha bok yedik arkadaşlar. Bok yedik. Ne oluyor lan? Nasıl oyun oğlum? Ben az önceki yere tekrar girmem lazım. Gir. Girmiyor. Heh, sıçtık. Oba. Sarı anahtar yok. Ben burada saklanırım. Oh. Abi şimdi ne kaldı? Dört tane eşya var daha. Şuradan gideceğim.
Ha, buralarda bir yerde bir vent vardı. Ben oraya gireceğim. Aha. Hadi eyvallah. Bu sol taraf nereye gidiyor şimdi? Mavi odaya girdik. Bu ne? Bu ne oğlum? Ananı avradını. Oy. Bilardo sağ şeyi var. Welcome. Bu ne oğlum ben? Buradan nereye çıkıyor? Tahta. Has. Radar. Oo! Mükemmel bir şey aldım. Poker. Oy. İyiymiş. Nasıl girdiysek buraya. Böyle ventlerden gidelim o zaman. Ama burada yol yok. Sesler geliyor ama. Hadi oğlum. Aha. Tam buraya girmişiz. Buraya da girmişim. Bana girmediğim yer lazım. Sarılı yer. Hı hı. İyi. Bedavaya girdik buraya o zaman. Şurada yine kesin portal var bak. Aha geçemedim yok. Tamam. Kapat. Ben geri yukarı çıkmam lazım ama. Vent. Aa, şu gitar alabiliyoruz. Al işte. Heh. Bir tane. Bir tane eşya lazım hadi. Vent yok muydu? Vent nerede? Aa, buradaymış. Gir. Ne oluyor lan? Robotlar buraya mı giriyor yoksa? Ay yanlış. Onun avradını. Sıçıyordum.
Evet arkadaşlar, paket olduk. Aa, bitmedi mi? Aa, üç tane canımız varmış. İyiymiş. Ben vent'te takılıyordum. Yanlışlıkla düştüm ya. Olur mu böyle? Aa, buradan direkt adamların ağzına çıkacağım. Heh. Geliyor bu tarafa doğru. Beni görecek mi lan acaba? Oh, sıçtım. Sıçtım, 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 sıçtım. Azıcık bir şey ucunda durayım dedim. Bir anda şey oldu. Neyse, çok çaktırma, devam et. Abi şu vent'e bir gireyim ya, artık yeter. Bak. Buradan bir yerden yukarı çıkacağız. Oradan let's go. Bir tane eşya kaldı oğlum zaten. Bir tane lan yeter. Oraya girmiyorum. Devam. Aha. Burada ne var? Gitarlı yer, girdik buraya. Sarıya da girdik. Şuradan devam et o zaman. Aha. Ne oluyor lan? Bitti. Çıkış. Aa. Evet. İki tane secret oda bulmuşuz. Secret oda yalnız. on yedi dakikada bitirmişiz. Çok uzun. Ama gerçi yarım saat gibi geldi bana. Neyse arkadaşlar, bugün de bu oyunu oynadık. Çok dandik bir oyunmuş, onu öğrendim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.